İsmail değil mi o gelen?
Kolay gelsin, kolay gelsin, hala bitirememişsiniz işleri.
Oğlum!
Yardıma geldim. Kolay gelsin.
Aa, ter içinde kalmışsın.
Önemli değil, bir şey olmaz anacığım.
Hasta olursun. Dur bir şeyler alayım.
Babam hiç yüz vermiyor bize.
Pamukları toplayıp gittiniz ya, kalmadınız ya, erken gittiniz diye kırık biraz. Yağmur da mahvetti bizi.
Kolay gelsin baba. Çalışmaktan gözünüz dünyayı görmüyor.
Ne var, ne istiyorsun?
Yardıma geldim.
Yardım! Bırak sahtekarlığı! Niye geldin? Var senin bir hesabın.
Ne hesabım olacak be baba?
Vardır, vardır. O kadar yolu sen boşuna tepmezsin. Yardım düşünen adam, işler diz boyuyken bırakıp gitmezdi.
Gelirken izin aldın mı karından?
Söyle, seni dinliyorum. Kısadan anlat. Bizi avare etme. Daha çok işimiz var.
Bir ricaya geldim. Biraz borç para isteyecektim.
Ha? Borç para, benden. Ben banka mıyım yoksa tefeci Akif mi? Ne parasıymış bu böyle?
Ne parası olacak, borç işte. Babam değil misin? Darlandık, dara düştük. Kime gideyim?
Kime gidersen git. On iki bin lira verdim, daha yirmi gün olmadı.
Bütün yaz sana çalıştık. Gırtlağa kadar borç içindeydik, biliyorsun. Kimsenin yüzüne bakamaz olmuştuk. Onları kapattım. Odun kömür bile alamadık eve. Önümüz kış.
Senin önün kışta, bizimki yaz mı? Bizimki de kış.
İş de bulamadım.
Belediyeye girmiş dediler.
Üç günlük işte o.
Köpekleri zehirleyecek duruma düştüysen, eh yani.
Elin adama adam öldürüyor, öldürtüyor, sesiniz çıkmıyor da... ...ben köpek zehirlemişim, çok mu görüyorsunuz?
Şemişe ne gerek var be İsmail, oduna kömüre ne gerek var? Adamın karısı güzel olduktan sonra... <laughs> Hayaz olmuş akış, ne fark eder?
Ne demek istiyorsun ki sen?
Allah işte! Elin karısı kızı tarlada kırda çalışır, zeytine gider, hiçbir şey yapmasa çalı çırpı toplar, seninki de aynaya bakar.
Niye? Naciye'de çalışmadın mı bütün yaz?
Gördük pamukta. Saçını toplamaktan pamuk toplamaya vakit bulamadı.
Baba bu manyağın aklıyla nasıl yürüyorsun anlamıyorum.
Milletin diline düşmüşsün be! Ne diyorlar, kulağın duymuyor mu?
Ne diyorlarmış ki?
Karının canı sıkılıyormuş da evde, oyalansın diye teyp arıyormuşsun.
Canı sıkılan kadar her bir boku yer.
Sibiryalı'nın teyfi bilin. Karısı kaçmasın diye bir teyp aldı fıkara. Evde canı sıkılmasın, oyalansın diye. <laughs> Karı şoförle kaçtı. Üstelik giderken de teybi beraber götürdü. <laughs>
Belaya mı geldin, ne istiyorsun?
Neler konuştuğunu duymuyor mu kulağın? Naciye senin gelinin değil mi?
Kötü ne söyledi ki, neden gocunuyorsun?
Ne söyledi ha? Gocunuyorum ha? Bırak beni be! Allah senin belanı versin! Bunamışsın!
Nedir bu sizin yaptığınız be? El aleme rezil olacağız, düşman mısınız?
Bilemiyorum ki ana, dost mudurlar, düşman mıdırlar bilemiyorum ki.
Gittin babasız büyümüş bir kızı aldın.
Babasız büyümüşse kızın suçu ne? Ne yapmış, bir şeyini mi duydunuz? Baba olup da bir düğün mü yaptın? Takı mı taktın? Bir çul mu serdin evimize? Ne yaptın?
Bize mi sordun evlenirken? Gittin aldın getirdin. Ne çeyizi vardı ne bir şeyi.
Kız almak kolay mı? Evlenmek kolay mı? Size kalsa bekardım hala.
Sen niye evlenmedin ha? Kız kendi ayağıyla gelmişse suç mu işledi? Sevmiş beni gelmiş. El alem gibi bilezik mi istedi? Baba parası mı istedi? Ne istedi?
Babası yoktu ki baba parası istesin.
Manyak manyak konuşma, kızdırma kafamı!
Sonra kız mı geldi ne geldi belli değil.
Terbiyeli konuş!
Yapmayın! Bırakın bu işleri! Allah'ım, Allah'ım!
Anlaşıldı. Sizinle konuşulmaz. Uzun sözün kısası verin benim hissemi. Ne düşüyorsa hisseme verin.
Ne hissesi be? Hissen de ne oluyor bu senin? Daha ben ölmedim, dur hele!
Tarla. <laughs>
Her çöpünüzde, her karış toprağınızda emeğim var benim.
Ha, emeği varmış. Başlatma şimdi emeğinden de sümüğünden de. Herkes bir emek lafı tutturmuştur gidiyor. Ne emeği be? Yoksa sen de mi komünist oldun?
Baba, anla beni. Yardım et bana. Perişanım. Durumumuz çok kötü. Zeynep de okula başladı. Önümüz kış. İşsizim.
Herkesin karısı kızı çalışıyor. İş mi yok? Ama beyimiz kıskanç. Hem aç hem kabadayı. Hem kel hem fodul. <laughs>
Durun! İsmail, yapmayın! Yapmayın! Allah'ım! Allah'ım! Durun! Yapmayın!
Sen girme araya!
Vurma! Vurma! Birbiriyle kavga eder, siz birbirinizi düşün! Düşman mısınız be? Baba oğula vurur mu Allah'ım? Allah'ım! Allah'ım! Ben sizi kavga edesiniz diye mi doğurdum? Birbirinizin kafasını gözünü yarasınız diye mi doğurdum? Sizin birbirinize ettiğinizi düşman etmez be! Düşman! Düşman!